Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün size Türkiye'ye yeni girmiş olan bir borsayı tanıtacağım. Kripto para borsası arkadaşlar. Borsamızın ismi B N S arkadaşlar. Türkiye domain adresi t r b n s nokta com diye geçmektedir. Sitenin vesaire her şey tamam, sadece altyapının oturması bekleniyor. Üst site arkadaşlar yüzde yedi varan faiz oranları var. Burada yazmaktan görebilirsiniz. Ve hazin, hazine avını çöz diye bir etkinlikleri var. Bir Bitcoin kazanma şansınız var arkadaşlar. Paranı B N S ile büyüt diye bir slogan atmışlar. Hemen biraz daha aşağı iniyoruz. Popüler coinler arkadaşlar fiyatları burada yazmaktadır, görüyorsunuz. B N S sadece bir adım uzağında demiş. Kayıt formunu doldur ve hemen işlem yapmaya başla. Biz de şimdi kayıt formunu dolduracağız. Şu an henüz bir hacim yok Türkiye'de, daha yeni açıldı, daha start bile vermediler arkadaşlar. Burada kendileri hakkında ufak bilgiler paylaşmışlar. Buradan da görüyorsunuz Türkiye'de ofis tutmuşlar. Ana sayfamız bu, bu şekilde arkadaşlar. Hemen Google Play ve App Store'daki şeylerine bakalım arkadaşlar, uygulamalarına. Gördüğünüz gibi App Store'da şu an listelenmekte. Google Play'de de B N S T R olarak listelenmekte arkadaşlar. Türkçe versiyonu listeleniyor Google Play'de. App Store'da henüz Türkçe versiyonu yok ama resmi BitBNS uygulamasını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yukarı çıkalım ve buradan üye olmak butonuna basalım. Gördüğünüz gibi şu an doluyor. Benden bir e-posta istediler. Hemen buraya e-postamı yazdım. Ardından parolamı istediler. Hemen parolamı da yazıyorum arkadaşlar. Buradan Türkiye seçtim. Referans kodunuz var mı demiş. Referans kodum yok. Kayıt ola basıyorum arkadaşlar. E-postama gelen bir onay kodu gelecek. Hemen e-postama gidiyorum. E-postamı kontrol ediyorum ve gördüğünüz gibi mail gelmiş arkadaşlar. Buradaki kodu alıyorum. Hemen kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde arkadaşlar üye oldum. B N S'ye hoş geldin diyor. Buradan T L yatır, U S D T al diyor arkadaşlar. Kripto yatır, sabit mevduatları yatır diyor ve video dersleri izle diyor. Şu anlık biz bunları kapatıyoruz. Siz derseniz buradan kolayca adım atlayabilirsiniz. Şu an bunu kapadım. Arkadaşlar güvenlik amaçlı dikkat edin. Sol tarafta hemen linkin solunda bir kilit butonu olması lazım. Bundan emin olun arkadaşlar. Aksi takdirde dolandırıcı sitelere para yatırmak zorunda kalırsınız. Buradaki metni okursun arkadaşlar. Güvenlik amacıyla bir metin sunmuşlar. Yukarıdaki hususları kabul ediyorum ve devam ete basıyorum ben şu an. Gördüğünüz gibi şu an borsaya giriş yaptım. Buradan alış satış seçenekleri var. Hemen hızlıca buradan buradan istediğimiz coin'i seçebiliyoruz. Çok fazla coin listelenmektir. Atletico Madrid fan token bile var yani. Ben öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Buradan bir sürü coin'imiz var. Hemen al satı yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi siz de kolay alış kolay satış bölümü bu sol tarafta. Burada piyasanın genel takibini yapabiliyoruz. Grafikleri incelemek için arkadaşlar buradan grafikleri inceleyebilir. İstediği coin'e basabilir. Tüm coin'ler diyor. Bütün coin'lerin listesi burada yazmakta. Piyasadaki tüm coin'ler diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kendi YouTube kanalları var. Hemen onlara da bakalım.
B N S Türkiye adı altında her gün video var. Buradan arkadaşlar akademi bölümü var. Kripto hakkında bilgi edinebilirsiniz. Ardından daha fazla bölümü var. Buradan kendi raporunuzu alabilirsiniz. Örneğin ne kadar kar yaptım, para kaybettim gibi raporları buradan görebilirsiniz. Buradan fiyat alarmları var. Herhangi bir alarm verebilirsiniz. İstediğiniz bir coin'e ağ durumu demiş. Hemen buraya bakalım. Şu an gördüğünüz gibi sitedeki bütün ağlar çalışmaktadır. E R C yirmi, Matic yirmi gibi B E P yirmi de çalışıyor arkadaşlar. Hemen aşağı inelim. Authentication ekleyebiliyorsunuz. Her borsada olduğu gibi. Ben şu an bunu zaman kaybetmeyeceğim ama dilerseniz siz buradan ekleyebiliyorsunuz. Yarışma var demiş, hemen buna bakalım. Şu an herhangi bir yarışma yok çünkü yeni açılan bir site arkadaşlar ama çok yakın zamanda gelecektir. Emirler diyor, açık emirlerinizde işlem geçmişi vesaire buradan görebilirsiniz. Alım satım iade geçmişi diyor arkadaşlar. Sabit ödül beklentisi devam eden ve tamamlandı bölümlerini buradan görüyorsunuz. Cüzdanlar var, hemen buraya bakalım. T L yatırım ve T L çekim diyor. Hemen T L yatıra basalım ve nasıl yatırıldığını göstereyim arkadaşlar sizlere. Banka havalesi ödeme demiş. Hemen buna basalım. Türkiye kimliğinizi doğrulayın demiş. Türkiye kimliğini doğrulamak için akıllı telefondan uygulamaya giriş yapmanız lazım. Ben size nasıl doğ-, doğrulayacağınızı anlatayım arkadaşlar. Telefonunuzdan giriyorsunuz uygulamaya. Sizden kimliğinizin ve yüzünüzün yan yana olan fotoğrafını istemektedir. Yani kimliğinizle selfie çekiyorsunuz ve atıyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat bir saat içerisinde hemen onaylanacaktır. Hiç merak etmeyin. Size de güvenilir sağlam bir site, yani öyle hani diğer siteler gibi karıştırmayın arkadaşlar. Sağlam güvenilir bir borsa. Herhangi bir sorun yaşamazsınız yani o, o, o yüzden korkmanıza gerek yok. Tekrar buradan başka seçeneklere bakalım. Dilerseniz U S D T'de yatırım yapabiliyorsunuz. Marketten Türk lirası ile U S D T takas yapabiliyorsunuz. Bitdrop'e aktarabiliyorsunuz. PayFlux'da U S D T yatırın. U S D başka bir adrese aktarın demiş. Hemen buna bakalım. Buradan yatılacak kripto seçiyorsunuz. İstediğiniz kripto ağını seçebilirsiniz buradan arkadaşlar. Ardından yatırım ağını seçiyorsunuz. Örneğin T R C yirmi seçtiniz. Gönderim sırasını T R C yirmi ağını kullandığınızdan emin olun, aksi halde kriptonuz kaybolabilir diyor arkadaşlar. Kesinlikle çok önemli bir şey bu. Sonraki diyorum. En düşük yatırım işlemi on dolardır. Daha düşük meblağlar kaybolacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Buradan T R C yirmi cüzdanı vermekleri site bize. Hemen buradan kopyalıyorum T R C yirmi cüzdanını. Yan taraftan ben de hazırda bir Tron link var. Hemen Tron linkimi açtım. Siz dilerseniz Binance'den veya B T Türk'ten de para gönderebilirsiniz. Ben Tron link'ten göndereceğim şu an. Next'e basıyorum. Hemen buradan bunu U S D T seçtim gördüğünüz gibi. Buradan on dolar yazıyorum minimum. Send'e bastığım zaman para gönderecektir arkadaşlar. Eğer herhangi bir sorun yaşarsanız hesabınıza yatmayan kripto hakkında hiç talepte bulun demiş. Hemen buna basalım. Buradan yatırdığınız ağını seçiyorsunuz arkadaşlar. Biz T R C yirmiye yatırmıştık. Buradan text kodunu yazıyorsunuz yaptığınız işlemin ve hemen kontrolde basarsanız size yardımcı olacaklardır. Veya herhangi bir sorun, daha fazla sorun yaşarsanız buradan yardım bölümü var. Hemen buradan bize ulaşın diyor. yedi yirmi dört açık Türkçe dil desteği olan bir customer servisler var. Buradan gerekli desteği alacağınız, alacaksınızdır arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Dilerseniz siteyi sağ üst bölümden Türkçe, Türkçe veya İngilizce geçebilir, geçiş yapabilirsiniz. Buradan dolar seçebilirsiniz arkadaşlar. Dersiniz ki ben dolar kullanmak istiyorum. Tüm cüzdanları gördüğü hemen buna bakalım. Şu an cüzdanımdaki hiçbir coin'den hiçbir para yok arkadaşlar. Çünkü daha yeni az önce üyelik açtım. Ben ama düzenli olarak siteyi kullanmayı düşünüyorum. Transfer geçmişi, sabit üyelik gibi bölümler de var zaten. Ana sayfaya tekrar geri gelelim. Buradan I S O sertifikasının olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan Facebook, Twitter, Telegram, Instagram gibi bütün ağları var. Biz Twitter'a girelim hemen. Burada halihazırda devam eden bir çekiliş var. B N S artık Türkiye'de demiş. üç kişiye tam tamına yüz dolar para dağıtmaklardır. on kişiye elli dolar ve yirmi kişiye yirmi beş dolar dağıtılıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir çekiliş yapmışlar Türkiye girmeleri şerefine. Hemen ödüller için aşağıdaki görevleri tamamla demiş. Görevleri beraber tamamlayalım. Bizi takip edin demiş. Hemen buradan girelim yeni sekmeden ve bir takip atalım kendilerine. Gördüğünüz gibi ben şu an takip ettim. Hemen ikinci adım olan hashtagle yorumlarda paylaş demiş. Hemen şu hashtagle şuradan alalım. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar ve diyor ki bana beğen diyor arkadaşlar. Beğeniyorum. R T et diyor. Hemen R T D diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç arkadaşım etiketi diyor. Hemen ben buraya üç tane arkadaşım etiketleyeceğim. üç tane arkadaşımı etiketledim arkadaşlar. Buraya şu hashtagleri dağıtmayı unutmayın ve yanıtla diyorum. R T yaptım, beğendim. Bütün şu an yerine getirdim arkadaşlar görevlerini ve e, üç kişiye yüz dolar olan değil de bana büyük ihtimal on kişiye elli dolar olan bir şey düşmesini umut ediyorum. İnşallah düşer arkadaşlar. Muhtemelen para B N S Türkiye hesabınıza yatacaktır. Siz de kesinlikle bu çekilişe girmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bir çekiliş yapmışlar. B N S artık Türkiye'de, yarın büyük lansman sürprizini duyururuz. Bizi takip edin diyor. Yarın büyük lansman var. Ben de lansmandan önce size bu siteyi tanıtmak istedim arkadaşlar. Siteyi ben de gerçekten tasarımını vesaire mor şemasını gerçekten beğendim. Buradan banka hesapları falan referanslar ekleyebiliyorsunuz. Referanslar bölümüne gelip hemen tanıtayım size. Herkesin kendine özel bir referans kodu vardır. Bu referans kodundan davet ettiğiniz arkadaşlardan işlem başı yüzde elli ücret almaktasınız. Siz de görebiliyorsunuz. Böyle ekstra güzel para kazanma yöntemleri de var. Buradan profil ayarlarınızı da değiştirebiliyorsunuz. Komisyon vergisi miktarı şu an komisyonu yüzde sıfır nokta yirmi beş görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar bölümü var. Buradan profil bölümü var. Şu an diyorsun kimliği tamamlanmamış diyor. Siteyi detaylı olarak kullanmak için kimliğinizi tamamlamanızı tavsiye ederim size. Herhangi bir şüpheniz olmasın, herhangi bir korkunuz olmasın. Borsa güvenilir bir borsa arkadaşlar. Fakat tamamlamak için telefon uygulamasına girmeniz lazım. E, masaüstü sürümden olmuyor. İki faktörlü güvenlik kodunu etkinleştirmeyi unutmayın. Şu an ben zaman kaybolmasını e, aktif etmiyorum. Siz kesinlikle yapın. Gördüğünüz gibi ben devre dışı diyor. Bütün güvenlik önlemlerinizi alın arkadaşlar. Banka hesapları diyor. Dilerseniz buraya kendi banka hesabınızı ekleyebiliyorsunuz. Fakat bundan önce kimlik doğrulamanız lazım. Buradan işlem raporu diyor arkadaşlar. Geçmiş işlemlerinizi, marj alım satımlarını gibi bütün işlemlerinizi, yatırıma çekme işlemleri vesaire hepsini tarihini seçip buradan raporu gönder diyerek üye olduğunuz mail adresine rapor gelir arkadaşlar. Bugün sizlere B N S Türkiye borsasını tanıttım arkadaşlar. Siz de bu borsayı kullanmak istiyorsanız aşağıdaki linkten hemen giriş yapabilirsiniz. Ve videonun sonuna gelirken Bu çekilişe katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Güzel bir çekiliş. Ben çekilişe katıldım sizlerle beraber. Siz de katılın. Siz de arkadaşlarını, üç arkadaşını takip, davet edin arkadaşlar çekilişe. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.